Selamun aleyküm. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Müslüman bir beldede, Müslüman bir anne babadan dünyaya getiren Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İki cihan serveri, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kez selatu selam olsun. Bugün yine İftara 5 Kala programımızda bir öğrencimizle beraber olacağız. Öğrencimiz 6C sınıfından Necmettin Aytekin. Hoş geldin Necmettin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Bugün bize kimden bahsedeceksin Necmettin?
Hazreti Ebubekir'in hayatından.
Evet, seni dinliyoruz Necmettin.
Hazreti Ebubekir peygamberimizden 2 yaş küçük 573'te doğmuştur. Cahiliye döneminde asla putlara tapmamış ve ağzına bir kere bile içki sürmemiştir.
Evet.
Peygamberimiz peygamberliğini ilan ettiğinde ona ilk inananlar arasında olmuştur. Peygamberimizin yanında birçok savaşa gitmiştir. Onun için her şeyini vermiştir. Ailesini Allah'a emanet edip bütün mal varlığını peygamberimize vermiş bir sahabidir.
Evet, özellikle bu konumu itibariyle de bir lakabı olmuştur.
Ebubekir Sıddık.
Sıddık Efendimiz. Evet, doğru.
Sıddık lakabını nasıl geldiğini sorarsanız da Peygamber Efendimiz İsra ve Miraç mucizelerinden sonra herkese, müşriklere de bu olayı anlattıktan sonra herkes buna inanmamış. Hatta Müslüman olanlardan bazıları geri dönmüşlerdir. Müşrikler hemen koşa koşa Hazreti Ebubekir'in yanına gitmişlerdir. Ve Peygamberimizin bu anlattıklarını söylediklerinde Hazreti Ebubekir eğer Peygamberimiz söylüyorsa asla yalan söylemez. Onun dediği her şey doğrudur der ve onun doğruluğunu tereddütsüz bir şekilde doğrular. Böylelikle Sıddık lakabına da ulaşmış olur. Peygamberimiz vefat ettikten sonra ilk halife olmuştur. Onun zamanında bir sürü yalancı peygamber ortaya çıkmıştır ve yalancı peygamberlerin üzerine ordusuyla baskı yapmıştır. Birçok savaşa katılmıştır. Birçok hafız da kaybettiği için Kur'an'ın yok olma korkusundan Kur'an'ı bir kitap haline getirmiştir ve ilk Kur'an Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirilmiştir.
Evet, senin de bahsettiğin gibi Hazreti Ebubekir'in Peygamber Efendimiz'e mükemmel bir muhabbeti vardı.
Evet hocam, hatta bir rivayet günümüze kadar ulaşmıştır. Boykot uygulamasında Müslümanlar kıtlık çekerken Hazreti Ebubekir'in evinden böyle buram buram ciğer kokusu geliyordu. Sahabiler de bunun kokusunu alıp Peygamber Efendimiz'e şikayet ediyorlar. Ondan sonra Peygamber Efendimiz de sahabilere diyor ki eğer bir daha bu kokuyu alırsanız bana söyleyin. Birkaç gün sonra sahabiler Hazreti Ebubekir'in evinin önünden geçerken bu kokuyu tekrar alıyorlar ve Peygamber Efendimiz'e söylüyorlar. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir'in evine gidiyorlar. Evde ciğer değil et kokusu bile yok. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sahabilere diyor ki Sizin aldığınız bu koku bir ciğer değil, Hz. Ebubekir'in Allah'a karşı muhabbetinden oluşmuş ciğerinin yanmasının kokusudur diyor.
Evet, anladım. Çok güzel. Rabbim inşallah bizlere de Hazreti Ebubekir Efendimizin Peygamber Efendimiz'e nasıl sadık olmuşsa bizler de günümüzde o davaya aynı şekilde sahip çıkmayı, sadık olmayı nasip eylesin. Hayırlı iftarlar dileriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.